Bölüme bir soruyla başlamak istiyorum. Kimin onayıyla kendini yeterli hissediyorsun? Şöyle dürüstçe bir düşün. Bir şey paylaştığında, bir karar aldığında ya da yeni bir işe kalkıştığında gerçekten kendi iç sesini mi dinliyorsun yoksa birilerinin gözündeki yansımanı mı? Annen mi, baban mı, eski sevgilin mi, terapistin, patronun ya da öğretmenin mi? Yoksa adını bile koyamadığın, belki çocukluktan beri içinde taşıdığın bir birileri var mı? Memnun etmeye çalıştığın, belki de fark etmeden içselleştirdiğin o hayali bakışlar. Bazen kararlarımızın arkasında sadece biz yokuz. Bir beğenilme arayışı, bir yanlış yapmama telaşı, bir yeterince iyi görünme çabası eşlik eder. Ve çoğu zaman bu fark edilmez bile. Çünkü bu döngü çok erken başlar. Yani çocukken. Sevildiğini hissetmek için ne yapman gerektiği zaten dolaylı yoldan sana öğretilmiştir. Söylenmemiş cümlelerde, yüz ifadelerinde, sessizliklerde bile vardır bu mesaj. Sen böyle olunca daha kolay sevilirsin. Ve biz büyürken bu mesajlar içimize yerleşir. O kadar yerleşir ki bir noktadan sonra kendi sesimizle başkasının sesini ayırt edemez hale geliriz. Kabul görmek doğuştan getirdiğimiz en insani ihtiyaçlardan biri. Ama bu ihtiyaç bir yerden sonra kimliğimizin yerine geçmeye başlıyorsa işte orada durup bir düşünmek gerekiyor. Bir bakıyorsun kendin gibi giyinmeyi bırakmışsın. Paylaştığın her kelime, her karar, her gülümseme birilerinin ne diyeceğine göre şekillenmiş. Ben ne istiyorum sorusu çoktan rafa kaldırılmış. Yerine onlar ne düşünür? Yeterince beğenilir mi? Güçlü görünür müyüm soruları konmuş. Bu öyle sinsici oluyor ki sen hala kendim gibi davranıyorum sanıyorsun. Ama aslında o davranışların çoktan başkalarının gözünden süzülmüş bir filtreye dönüyor. Gerçekten içinden geldiği gibi mi hareket ediyorsun? Yoksa onay alacağını düşündüğün hali mi sergiliyorsun? Bu noktada durmak ve kendine şu soruyu sormak önemli. Benim değerimi kim belirliyor? Gerçekten ben mi yoksa başkasının yansıması mı?
Çünkü hayatın bazı dönemlerinde insanlar bizden onlara göre doğru olanı bekleyebilir. Ama doğru diye bize biçilen o kıyafet her zaman bizim bedenimize uymaz. İçten içe sıkışırız, rahatsız oluruz ama yine de üzerimizden çıkarmayız. Ve bazen bu onay ihtiyacı sadece sosyal medyada aldığımız beğenilerle de sınırlı değildir. Kendimizi bir ilişkide, bir işte, bir dostlukta hep iyi görünme, yanlış yapmama, kabul edilme çabası içinde bulabiliriz. Oysa onaylanma ihtiyacı doğal olsa da kendi değerimizi buna bağlamaya başladığımızda içeriden eksilmeye başlarız. Bu yüzden asıl soru şu olmalı: Başkalarının gözünden kendimize değer biçmek yerine kendi gözümüzden bakmayı nasıl öğrenebiliriz? Ve belki de en zoru şu: Onaylanmadan da kendimize tamam diyebilmeyi öğrenmek. Çünkü bu dışarıdan gelen her türlü alkışı, yorum ve beklentiyi bir kenara koyup kendi iç sesimize kulak verebilmeyi gerektiriyor. Kendini eksiklerinle, hatalarınla, kırgınlıklarınla birlikte kabul edebilmeyi ve dışarıdan gelmeyen onayı içinden duyabilmeyi. Bu kolay değil. Ama bir gün kimse iyi yaptın demese bile içinde yükselen o sade cümleyi duyarsın: Olduğum halimle yeterliyim. Kuramcılar da bu durumdan şöyle bahsediyor. Mahler'e göre birey çocuklukta nesneyle, yani bakım verenle yeterince güvenli bağ kuramadıysa dışarıdan gelecek onayla kendini inşa etmeye çalışıyor. Yani bugünkü onay ihtiyacın çoğu zaman şu anki senin değil, yeterince görülmemiş çocuk yanının sesi. Bu yüzden mesele sadece onay aramak değil, bu arayışın köklerini fark etmek. Onun nereden geldiğini, kimi memnun etmeye çalıştığını ve kime seslendiğini fark etmek. Zamanla kendi iç otoriteni kurabilmek. Kendiliğini o dışsal gözlerden, o hayali bakışlardan özgürleştirebilmek. Bu bölüm sana bir karar aldırmayabilir ama bir farkındalık bırakabilir. Kendin gibi yaşamanın önüne geçen her dış ses bir iç sessizliği yaratıyor olabilir. Ve belki bir dahaki sefere bir şey yaparken kendine şu soruyu sorarsın: Ben bunu gerçekten kendim için mi istiyorum yoksa başkasının gözündeki değerli halime mi hizmet ediyor? Kimin ne düşündüğüyle yaşamaktan yorulduğunda bir dur. Çünkü kendiliğimizi yeniden inşa ederken ilk adım bize ait olmayan yargıları, beklentileri ve yükleri üzerimizden fark ederek atmaktan geçiyor. Ve bu kolay değil. Ama bir günde olacak kadar da basit değil. Ve kesinlikle imkansız değil. Belki de gerçekten ait olduğumuz hayatı kurmanın en derin yolu da bu.
Ben Ecrin. Terapist Patikası'nda kendini anlamaya çalışan herkese bir eşlikçi olmaya çalışıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.